Euzubillahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ves salatu vesselamü ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dâris-i Kur'an-ı Kerim kelime mealiinde 418. sayfadayız. Bu sayfa Ahzab suresinin 7. ayeti kerimesiyle başlıyor. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا وإذ هني هتلا برزمانكي كي أخذنا المشتك من النبيين نبيلردن، kahum kesin sözlerini misaklarını almıştık ve minke ve senden de ve min nûhîn nuh'tan ve İbrahim İbrahim'den ve Musa Musa'dan ve İsa ve İsa'dan da ibni Meryem Meryem oğlu İsa'dan da e, sözlerini almıştık ve ahadnâ aldık Minhum, onlardan mîsâkan pek sağlam bir söz galiza ve ağır bir söz aldık. Liyes'elen <Sessizlik> sadiqine an sadiqihim ve a'adda lil kafirine Sekizinci ayet-i kerime liyes'ele <Sessizlik> sorması için <Sessizlik> as doğrulara an <Hans> sadiqihim doğruluklarından sorması için ve a'adde ve hazırladı lil kafirine kafirler için de azaben bir azap elimen çok acıklı bir azap hazırladı. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا دوكوزن جايت يا أيها أي الذين آمنوا إيماناً uzkuru hatırlayın e, nimet Allah'ı Allah'ın nimetini aleykum üzerinizdeki izhani hatırla bir zamanki caetkum size gelmişti cunudun ordular feerselna biz de göndermiştik aleyhim onların üzerine rihan bir rüzgar göndermiştik ve cunudan ve ordular lem terauha sizin kendilerini görmediğiniz buradaki ha onları kendilerini manasında zamirdir. Evet sizin onları görmediğiniz ordular gönderdik. Ve kane veya olandır e, Allahu Allah bima taamelune yaptıklarınızı e, basira çok iyi görmekte olandır. İzin can ukum min fawqikum ve min asfala minkum ve iz zaagatil ve balagatil qulubul 10. ayet-i kerime iz hani zaman zamanki caukum size gelmişlerdi min fawqikum üst tarafınızdan ve min asfale ve alt tarafınızdan minkum sizin ve iz o zaman e, zagat kaymıştı el ebsaru gözler ve belagat ulaşmıştı el kulubu kalpler yürekler el hanacira gırtlaklara ulaşmıştı ve telunne ve zanlarda bulunuyordunuz billahi Allah hakkında Ezzunûne çeşitli zanlar ile zanlarda bulunuyordur. Hünelike betüliyel müminûne ve zülzilû zilzâlen şedîdâ. Ve iz yekûlul münafikûne vellezîne fî kulûbihim meradun mâ ve rasûluhu illâ gurûrâh. 11 ve 12. ayet-i kerimeler hünalike işte orada übütüliye sınanmışlardı denenmişlerdi belalara uğratılmışlardı el müminun müminler ve zül zilu ve sarsıtılmışlardı zilzalen bir sarsıntıyla şediden şiddetli bir sarsıntıyla ve iz o zaman yekulu diyorlardı el münafikune münafıklar ve kimseler fi kulubihim kalplerinde bulunan ne bulunan maradun maraz bulunan hastalık bulunan kimseler ne diyorlardı ma vaadena bize bir şey vaad etmedi Allahu Allah ve rasuluhu ve rasulü illa başka gurura aldatmadan başka bir şey vaad etmedi, diyorlardı وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا آية يتكرم وإذ هني قالت دَمِشْتِكِ Taifetun bir taife bir grupta minhum onlardan ya ehle yesrib ey yesrib halkı ey medine halkı e, la mukame artık burada durma yoktur yani bir e, güven emniyet yoktur lekum sizin için ferciu haydi geri dönün e, ve yesteezinu ve izin istiyordu Ferikun, bir grup minhum onlardan içlerinden en nebiye peygamberden izin istiyordu. yekulune diyerek inne gerçekten buyutena evlerimiz avratun açıktır diyerek. ve ma oysa onlar yani evleri değildi bi avra açık korumasız değildi. in yuridune onlar istemiyorlardı. Buradaki in olumsuzluk içindir istemiyorlardı. İlla başka bir şey firara kaçmaktan başka bir şey istemiyorlardı yani ancak firar etmek istiyorlardı. وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ مِنْ thumma ثُمَّ سُؤِلُوا الْفِتْنَةَ لَآتَوْهَا وَمَا تَلَبَّثُوا بِهَا illa يَسِيرًا 14 ayet-i kerime velev eğer veya velev ki ve burada velev hani Türkçedeki şayet eğer manasına da geliyor. Duhilet dahil olunsaydı yani girilseydi aleyhim e, oranın e, üzerine yani Medine'nin e, üzerine, üzerlerine girilseydi e, min ektariha her tarafından, her e, yanından ثُمَّ sonra su ilu Kendilerinden istenilseydi el fitnete e, fitne, savaş istenilseydi yani müminlere karşı o münafıklardan bahsediliyor. Evet onlardan fitne istenilseydi e, لَا Elbette onu yaparlardı ve ma ve kalmazlardı, durmazlardı biha oralarda yani evlerinde illa başka ye çok az bir süreden başka da evlerinde durmazlardı. Velekad kanu ahadullah min qabl la yavlun al adbar ve kan ahadullah masul. 15. ayet 20. Velekad kanu oyso onlar muhakkak idiler ahedu söz vermiş idiler Allah'a Allah'a min kablu daha önce e, ne sözü vermiştiler la yuvellune kaçmayacaklarına dair el edbare arkalarını dönüp kaçmayacaklarına dair ve olandır Ahdullahim Allah'a verilen söz mes'ula sorulacak olandır yani sorulacaktır sadakallahul muhakkak yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.